Lan bildiğim bulamadık şu demirciyi ha. Aa, bulduk arkadaşlar. Aha buradaymış ya. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Haritada bu Svartalfheim'da Elma Koçanı'nda gömülü hazineyi tam şu an olduğum noktada bulabiliyorsunuz. Yeri de göstereceğim size. Yani burada bir su yolu var. Olabildiğince en alta inip şuradaki Babil Kulesi benzeri bir merdiven var. O merdivenden aşağı inip su kulesine geliyorsunuz. Burada hatta bir alt giriş var. Sol tarafta şelale akıyor. Solda kapıyı görüyorsunuz. Su kulesine atlayınca hazineyi alıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Burayı bu şekilde halletmiş olduk.